Kahramanmaraş İl Jandarma Komutanlığı ekipleri sorumluluk sahasında başarılı operasyonlara imza atarak suçlulara adeta göz açtırmıyor. Bu kapsamda Kahramanmaraş'ta jandarma ekipleri tarafından aranan şahıslara yönelik çalışmalarda on kişi gözaltına alındı. Edinilen bilgilere göre, İl Jandarma Komutanlığı ekiplerince aranan şahısların yakalanmasına yönelik kent genelinde yapılan çalışmalar neticesinde çeşitli suçlardan aranan on kişi gözaltına alındı. Jandarmada işlemleri tamamlanan bir kişi tutuklanırken, dokuz kişi adliyeye sevk edildi.